Teyze.
Ama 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 teyze
Sen neyi boyamak istiyorsun ki?
bunu
O zaman olmaz ki. Başka bir şey bulacak şimdi teyze.
artık bunu boyamak istiyorum.
Nisa neyi boyamak istiyorsun? Neyi teyzeciğim?
Bunu.
Bunu boyamak istiyorsun. Almira sen, Yunus sen neyi boyuyorsun?
Kosa. Hayır.
Bunu boya.
Hayır.
Aa, çok güzel arı var burada.
Bunu.
Sincap var.
Bunu. Al bu boya. Ver.
Tamam, değiştirin o zaman. Heh. Al.
Ver İsa ver bunu yap.
Birlikte boyayabilir bu ikisi.
Ver. Hayır.
Nisa ile Yunus.
Bunu yapmayacağım.
Birlikte boyayın Nisa. Abiyle boyayabilirsin birlikte teyzeciğim.
Bu iki tane.
Bakalım Nisa ile Yunus ne boyayacaklar.
Anne, bu turşum kalemi mavi çıkıyor burada bak.
Tamam. Hadi bakalım, seçin bakalım boyayın. Ne kadar güzel boyamışsınız.
Ah, ben inşaat.
Hadi Nisa'da hangisini boyamak istiyorsun Nisa'cığım?
Bu. Ben bunu.
Tamam, birlikte boyayın o zaman.
Tamam da bir.
Al oradan bir tane boya teyze. Al gel bakalım.
Ben makinemi turuncu yapıyorum. Ben de senin gibi turuncu aldım.
Hadi bakalım teyzeciğim, boya bakalım neresini boyayacaksın.
Çeksene elini. Döneceğim ben. Anne.
Efendim anneciğim.
Ama ama ya İsa'dan beni beni yardım etmiyor ki bunu.
Ama o ikisi kabul etti yapmayı. İnsan istemedim birlikte yapmayı, o yüzden. Bak koyunlu ne bu?
Hı?
Ne, ne boyun Almira bu? Yunus?
İnşaat. Dur elini çek önce ben bundan geçeyim. Dur. Ne yapıyorsun? Ama ben boyayacaktım. Tamam sen de boyayacağım. Ben şu an bunu boyuyorum. Ama bunlar boyanmış ya.
Boyanmamış bak, eksik bunlar.
Ben bak bak boyanmış ya bak. Ben de bunu boyayacağım. Hayır. Boyayacağım. Senin katın var ya, benim de katım var. Hayır bunu istemiyorum. Bak sen boyamışsın. Hayır. Şurayı boya, ben burayı boyamadım. Hayır boyasını da boyayacağım ben. O zaman şuramı boya. Hayır. Hadi. Çek. Karışık olsun birazcık.
Yeşil.
Anne.
Teyzeciğim senin daha güzel teyzem.
Ama bekliyorsun.
Teyzeciğim bak senin daha güzel koyun var.
Onu bu, buradan ayamıyor ya.
Ni- Almira paylaş abinle.
Ayamıyor. O zaman, o, o zaman beni yardım etmiyor mu?
Ben yardım edeceğim anneciğim, sen boya tamam. Sen başla boya.
Ben boyuyorum.
Herkese yardım edeceğim.
Hayır benim.
Hadi bakalım çalışmalara devam ediyor bakalım Nisa.
Ama ya kayı vermiyor.
Koyunu mu boyuyorsun Nisa'cığım?
Ya. <laughs> Ya.
Çok güzelmiş kuzu.
Yunus, neyi boyuyorsun? Gözünü mü? Nisa koyunu bitirdi galiba. Çok güzel boyamışsın teyzem. Baksana ne kadar güzel boyamış. Hadi sen de boyasana anneciğim. Aferin Nisa'ya. Sen denizi mi boyuyorsun kaptanı? Bakalım. Çok güzel olmuş kaptanın gemisi. Hmm.
Birazcık taşıyacağım. Bitti. Anne çocuk kipet vardı ya anne. Anne onlardan yeşil vardı.
Ben tam boyamam.
Kitap mı okumak istiyorsun?
Hayır. İki tane istiyor.
Hangisini istiyorsun? Hani bakayım hangisini?
Bak.
Yavaş anneciğim, yavaş.
Bak. Bu bu kitapı değil. Bu da mı?
Bize masal okumak ister misin? Orada masal kitabı vardı sanki. Hı?
Bunu da boyamıyor.
Anlatmak istiyor musun bize masal?
Ne?
Masal anlatmak istiyor musun?
Bu mudu? Değil. Kapıda zaten içinde
Boyamadım, ben de bunu boyadım.
Neyi boyuyorsun teyzem?
boyamıyor.
Hmm. Kamyonu mu boyuyorsun?
Hepsi kapatı ver de boyuyor. O yaptık bilmiyorum.
Anlat bakalım bize hadi hikaye. Ne var orada?
Önce de şunu Yunus burayı boyamayacağım. Bu da var.
Neyi boyamak istiyorsun?
Ha, tamam. Bu kartı mı var?
Hadi gel kitap oku bakalım bize.
Ben boyamıyorum. Zaten ben burasını boyamıştım.
Evet.
Ayaklarım ama bir ayakkabı bulmuştu var. Durmaz aç. Ay. İşte bu. O yüzden bu turuncuymuş. <laughs> Boyadım. Boyadım burasını.
Bakalım. Çok güzel olmuş. Aferin sana.
Zaten benimki de çok güzel olacak.
Evet teyzeciğim, senin daha da güzel olmuş.
Ben koyu boyayacağım.
Ne boyu?
Civciv çıkmış anam.
Turuncu istiyorum.
Alıp gidecek.
Hadi.
Şiddet yanlısı insan hep.
Var bunu. Ben, bunu ben
Hadi iki taneden boya alın gidin. İkişer boya alın gidin.
Yok.
Ya ya. Ayağını çekmiyor.
Sığamadınız bir yere Yunus.
Buz yaptım bu yatayı. Bu çünkü kar yaptım.
Almira ne yapıyorsun kalemleri?
Bunları da ama çekil.
Çekil Almira, Yunus'un görüntüsünü bozuyorsun arkadan.
Ama ama ben doyacağım ne?
Şurada koy anneciğim, kenara çekil. Abin kendini görmek istiyormuş.
Ana, ağzı buz olmuş bu yadayı da. Ne yapacağız? Evde de buz olmuş. Anam yine o buz oluyor anam. Ne oluyor bilmem.
Teyzem ne boyuyorsun?
Ya.
Sen de geç boya anneciğim, geç.
Hayır.